Arabaya gel. Çıkarma kafanı.
Ya oğlum vallahi dümdüz gidiyoruz Rıza ya.
Sağdan açıyor biri. Oğlum burada adamda hile var. Adamda hile var.
Hani hani hani.
Lan adamda hile var amına koyayım.
Gördüm. Çok hızlı gidiyor.
Video çekin lan, video çekin lan.
Benim video açık, benim video açık, benim video açık.
Ölmüyor. Adamda hile var hala sağda.
Saat sattım sana. Uçuyor amına kodum, speed var adamda. Amına kodumun kahpeleri.
Arka nereye kadar geldi Hüseyin?
Abi bilmiyorum ben.
Kalkanın yok mu lan?
Watch out!
Yakın gelmiş abi.
Bomba ne?
Bomba.
Yakın geldiler ha, şu önünüzdeki ağaçlara geldiler.
Abi biri şurada sürünüyor.
Watch out!
Yaktı beni, yaktı beni.
Kit dön, kit dön, kit dön, kit dön. Kit dön, çabuk kit dön. Lan kit dön oğlum, yanmanı bekleme. Kalkanda bak, şey solunda kalkanda bak. Düşür şunu ya, at bomba at oraya Hakan. Helal lan sana.
Bayıldı. Bayıldı.
Orospu çocuğu.
Arka geldi. Orospu çocuğu pis geldi.
Kalkan. Kalkan, kalkan.
Bu ne yapıyor lan? Bu ne amına koyayım? Bu
Al oğlum şunu.
Abi solunuzda adam var.
ne oğlum?
Bana gel. Çıkarma kafanı.
Ya oğlum vallahi dümdüz gidiyoruz Rıza ya.
Sağdan açıyor biri. Oğlum burada adamda hile var. Adamda hile var.
Hani hani hani.
Lan adamda hile var amına koyayım.
Gördüm. Çok hızlı gidiyor.
Video çekin lan, video çekin lan.
Benim video açık, benim video açık, benim video açık.
Ölmüyor. Adamda hile var hala sağda.
Saat sattım sana. Uçuyor amına kodum, speed var adamda. Amına kodumun kahpeleri.
Arka nereye kadar geldi Hüseyin?
Abi
Abi bilmiyorum.
Kalkanın yok mu lan?
şurada.
Bomba ne?
Yakın gelmiş abi.
Bomba attı biri.
Yakın geldiler ha, şu önünüzdeki ağaçlara geldiler.
Abi biri şurada sürünüyor görünüyor bende ama hasar yemiyor.
Yaktı beni, yaktı beni.
Kit dön, kit dön, kit dön, kit dön. Kit dön, çabuk kit dön. Lan kit dön oğlum, yanmanı beklemek. Kalkanda bak, şey solunda kalkanda bak. Düşür şunu ya, at bomba at oraya Hakan. Helal lan sana.
Bayıldı, bayıldı.
Orospu çocuğu.
Arka geldi. Orospu çocuğu piç geldi.
Kalkan. Kalkan, kalkan.
Bu ne yapıyor lan? Bu ne amına koyayım?
Abi solunuzda adamlar.
Bu ne oğlum?
Al oğlum şunu.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Sol sol sol.
Bana gel. Hakan bana gel, adam arkanda.
Bir dakika kit basıyorum, kit basıyorum.
Hakan adam göreceksin.